Ateş pahası tek kelimeyle.
Abi nasıl bulduk fiyatları?
Çok güzel. Maşallah var, güzel.
İyi mi?
Çok çok güzel. Allah devletine zeval vermesin.
Amin. Fiyatları nasıl değerlendiriyoruz?
Çok pahalı. Nasıl değerlendirelim?
İhtiyacımız olan şeylerin hepsini alabiliyor muyuz?
Alamıyorum.
Nasıl fiyatlar?
Fena değil.
İdare ediyor mu?
Yani.
Alamadığımız oluyor mu bir şeyler?
Oluyor tabii, olmaz olur mu?
Anneciğim fiyatları nasıl değerlendiriyoruz?
Güzel güzel. Uygun uygun.
Abi nasıl bulduk fiyatları?
İyi, fiyatlar normal. Uygun.
Alabiliyor muyuz istediğimizi?
Allah'a çok şükür alıyoruz.
Efendim fiyatları nasıl bulduk?
Teşekkür. Bu hafta güzel.
Efendim nasıl fiyatlar? Bakabildik mi?
Bak geçen haftaya göre iyi ama şu an hala çok pahalı. Ama geçen haftaya göre düşmüş.
Valla hatun biliyor, söyledi işte.
Sen dolaşsana sen biraz.
Nereye dolaşayım?
Marketlere.
Market daha mı pahalı?
Her gün zam oluyor.
Niye yapıyorlar bu kadar zam?
Bugün alıyorsun, ertesi gün varıyorsun bir 5 katına.
Annem nasıl değerlendiriyorsun vatandaşın alım gücünü?
Çok kötü.
Düşüş mü var mı satışlarda yoksa
Satış hiç yok. Satış hiç yok. Satışlar yok. Bir atlet olmuş 50 lira. Bir külot olmuş 30 lira. Eski işlerimiz yok. Arıyorum. Ben çok eski pazarcıyım.
Neye bağlıyorsunuz bu artışları?
Vallahi baştakilere bağlıyorum. Hiçbir şey yani yapmıyorlar hiç hiç. Böyle olmaz. Nereye gidiyoruz? Kötüye gidiyoruz. Ben emekliyim. 7500 lira aylık alıyorum ve 73 yaşındayım ve çalışmak zorundayım. Yetmiyor. 7,5 lira neye yeter oğlum? Bizim Alibeyköy'ünde 20 bin lira, 15 bin kira. Ben annemin evinde oturuyorum. Gecekonduda, yoksa yandım. Öyle çocuğum.
Son olarak şunu sorayım.
Sor.
Cumhurbaşkanımız dedi ki 31 Mart oylarınızı AK Parti'ye verin. Ekonomiyi biz düzelteceğiz dedi.
Evet, çok zor biraz. Zor. Bakalım vereceğimiz hiç belli değil kimseye.
Karar vermedi.
Daha yok, kararsızız. Bir de otobüsleri de kaldırdılar, minibüsleri de kaldırdılar. İmamoğlu da yanlış yaptı. Yani Alibeyköy'ünde minibüs yok, otobüs yok. Herkesi metroya yönlendiriyor. Ama bana metro uymuyor.
Güzergahınıza uymuyor.
Evet uymuyor. Maalesef oradan da kaybediyorlar.
Tarafında artıları eksileri mi var?
Evet, Maalesef yani böyle.
O zaman adaylar belli olduğu zaman soracağım sana bir daha gelip.
Tamam, gel sor.
Efendim fiyatları nasıl bulduk? Bakma fırsatımız oldu mu?
Güzel güzel. İndirime girmiş. İndirime girmiş ya daha önce bırak.
Efendim nasıl değerlendiriyoruz fiyatları?
Fiyatlar azacak pahalı da ama çalışana hiçbir şey pahalı gelmez. Hani bakma bizim gençler şey yapıyor, nankörlük yapıyor. Yoksulluğu görmemiş, yoksul doğmamış ondan. Yani ben Bu gençler yoksulluğu görmedi.
Yoksulluk görmedi mi bu gençler?
Yoksulluğu görse kalkıp da o yerli mal telefonlar gidiyorlar, iPhone'lar alıyorlar, ne bileyim ne alıyorlar. Geçen akşam reklamlarda şeyde, televizyonda görmediniz mi? Helikopterle iPhone indiriyorlar. Adamlar bütün gece kuyruk bekliyor, şey yapıyor.
Fırsatçılık yapmak için orada bekliyor.
İşte fırsatçılık, mırsatçılık işte memleketi düşürmek için.
Ucuz alıp pahalıya satmak için.
Ben 26 sene gavur memleketinde yaşadım. Ben göçmenim. Yugoslav göçmeni. Yugoslavya gibi bir ülkeyi parçaladıktan sonra Türkiye'yi ay ay parçalarlar. Allah'a şükürler olsun. Güzel bir liderimiz var. Onun için parçalayamazlar.
Yok, güzel bir milletimiz var. O yüzden parçalayamazlar.
Zaten milleti o şey Yönetimin arkasında kim var? Millet var. Yoksa 20 sene nasıl durabilir ayakta iktidar şey yapar?
Hükümetle ne alakası abi? 15 Temmuz AKP'lisi, CHP'lisi, MHP'lisi, İYİ Partili'si.
İşte bunları abi bunları halk çoğunlukla idrak edemiyor.
Biz hepimiz bir olmadık mı?
Bu küresel bir pahalılıktır. Küresel bir ekonomik krizdir. Yalnız Türkiye'de değil ki.
Doğru söylüyorsunuz burada ama şöyle bir...
Ben mesela şimdi bu gençler bunu idrak edemiyor. Affedersin. O FETÖ'den darbe yedik. Darbe nereden baksan en az bir 50-60 milyar doları devleti içeri soktu. Hadi arkasından pandemi girdi. Oradan 100 kusur milyar dolar. Bu dediğimiz 100 kusur milyar dolara kolay kolay para çıkacak. Türkiye'nin bir üretimi yoktu ki bugüne kadar. Yeni yeni üretime başladı, şey yaptı. 11 tane ilimiz yerle bir oldu. Nereden baksan 200 milyar doların üstünde şey yapar. Bunlar hep darbedir. Halka, devlete. Esas en büyük o şey darbeyi yiyen devlettir. Yine Allah'a şükür olsun maaşlara öyle böyle zam yapıyorlar. Bak Avrupa'da da ekonomik kriz var. Balkanlarda şeylerde.
Mesela efendim Almanya'da %6'lık bir enflasyon var.
Ya onların %6'lık enflasyonu bizden %50'nin %50'den fazla etkiliyor.
Nasıl oluyor abi?
Öyle olur, adamlara maaş zam yapıyorlar.
Adam bir...
Benim bütün sülalem orada ya. Almanya'da, İsviçre'de, Almanya'da, o İtalya'da.
Niye oradalar?
İtalya'da benim teyzeoğlu var mesela, dayanamıyor, şey yapamıyor.
Gelsin dayanamıyorsa buraya. Gelsin hayat yaşasın burada.
Gelmez buraya. O Makedon vatandaşıdır. Giderse Makedonya'ya gider. Emek canla beklerim der.
Peki.
Emekli ayrılayım ki köyüme gideyim de orada biraz rahat edeyim, şey yapayım. İtalya'da o emekli maaşıyla yaşayamaz. Şey yapamaz. Ha, biz şimdi Avrupa'yla kıyaslamaya kalkarsak
Akrabalarınız orada eziyet çekmesinler, buyursunlar Türkiye'de ülkemizde yaşasınlar.
ya onlar kendi kendi evleri var Makedonya'da şeyde. Mesela affedersin orada alacağı emekli maaşıyla bizim o şey doğduğum yerde Makedonya'da köyünde rahat rahat krallar gibi yaşar yani.
Peki burada emekli emekli maaşıyla krallar gibi yaşayabilir mi? 7500.
Yaşayamaz şimdi, gerçekleri söyleyelim. Yaşayamaz. Yani kriz vurduğu zaman emekliye de vurur, işçiye de vurur, patronlara da vurur. Yani patronlar da zorda. Ama ne var? Türkiye'de affedersin gençler tembel, çalışmıyor. Ben mesela emekliyim, 65 yaşındayım. Çağlayan'da köfte ustasıyım. Yani meşhur köfte var. Anlatmak istediğim, eleman arıyoruz, aşçı arıyoruz, komi arıyoruz, eleman bulamıyoruz. Benim bütün çevremde esnaflar, ben çalışıyorum, yok hayır.
Kaç saat çalıştırıyorsunuz abi elemanı? 12 saat.
Saat 7'de 8'de gelecek, saat 4'te 5'te paydos edecek.
Var mı öyle bir iş ya?
Var, gel hemen bir işi, hemen gel başla yarın.
Alayım mı numaranı?
Al 0538 497 22 13.
Evet. Tamam, gençleri buradan AB yönlendiriyoruz.
Tamam. Gelsinler abi, gelsinler.
Ne kadar maaş vereceksin abi?
Motorcu varsa motorcu gelsin. Ya maaş ilk etapta başlangıçta bir asgari ücretle başlayacak. Kendini gösterecek. Ya bize eleman geldi birkaç tane. Abi bana avans verir misin? Daha başlamadan avans istiyor.
Olur mu öyle şey değil mi?
İşte oluyor demek işte. Ben anlatmak istediğim konu bu. Anadolu'da televizyonda gördüğüm adam 600 700 kişi, 1000 kişilik tekstil fabrikası açıyor. Adam zillere basa basa eleman ayırıyor dairelerden dairelere, bulamıyor. Yani bizim gençler alışmış hep birden zengin olmayız. Birden zengin olmaz kardeşim.
Peki şöyle düşünelim abi. Bugün bir genç Üniversitesini okudu, mesleğini eline aldı. Çalışarak, hayat boyu çalışarak kendisine bir ev alabilir mi? Gerçekçi konuşalım.
Ya şimdi ben sana böyle söyleyeyim. Benim damat bu iktidarda, yani önceyi bilmem. Bu iktidarda Halkalı'da tren istasyonunun son durağında göl konutları var. Benim damat saatçide bir saatçi dükkanında tezgahtarlık yapıyordu. Daire sahibi oldu.
Bugün olabilir mi? O zamanlar abi evler 75 bin lira falan da.
TOKİ'ye şimdi abi bir dakika, şimdi o banka kredisiyle almaya kalksa zor olur, ödeyemez. Ama TOKİ'ye girse bir sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene beklerse, şey yaparsa muhakkak bir gün ev sahibi olur. Kirada oturacağına TOKİ'de taş çatlasa 2-3 bin lira. Benim oğluma Kiptaş'tan Silivri'de şey çıktı. Nasılsa baba evi var diye iptal etti. Akıllı bir genç olsa oraya kullanırdı, şey yapardı.
Ama TOKİ ihtiyacı olanlar için aslında biraz vicdani davranmış çocuk.
Şimdi abi şimdi benim damat o daireye sahip olduğu zaman bayağı zorluklar da çekti yani tek bir maaşla.
Çünkü milyonlarca kişi başvuruyor.
Kızım çalışmıyordu, çocuklarla ilgileniyordu, şey yapardı. İdare etti, şey yaptı. Şimdi emekli ayrılır. Abi yapabilirsin.
Mesela asgari ücrete siz eleman çalıştırdığını söylediniz ya. Yanınızda çalışan bir eleman bugün bir ev satın alabilir mi?
Abi ev satın alamaz. Ama nasıl satın alabilir? O eleman, gelecek olan eleman evli değil ki, bekar olur, şey olur. Anlatabiliyor muyum? Basamak basamak çıkar. Bizim Cumhurbaşkanımız nasıl Cumhurbaşkanı oldu?
Yükselir diyorsunuz abi. Peki. Muhtarlıktan.
Ha, başladı dediler muhtar olamazsın. Şey yapma, yavaş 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 kademe kademe adam kendini göstere göstere, kaliteli eleman da kendini göstere göstere. Ben hayatımda hiçbir zaman birkaç iş değiştirdim. Kuyumcu sektöründe çalıştım, restoranlarda çalıştım. Şey, ben hiçbir zaman patrona sormadım ne kadar maaş vereceksin.
Domates 12,5. Abi fiyatları nasıl bulduk? Fırsat oldu mu bakmaya?
Vallahi fiyatlar fena değil, güzel. Eskiye göre daha iyi. Alıyoruz.
Alabiliyor muyuz?
Çok şükür alıyoruz, çok şükür.
Pahalı diyenler var, ucuz diyenler var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu?
Vallahi parasına göre var. Ucuz da var, pahalı da var. İyisi var, kötüsü de var. Parasına göre. Fena değil fiyatlar. Geçen haftaya göre fena değil.
Fena değil.
Uygun mu?
Uygun uygun.
Bu hafta ucuz diyorlar, doğru mu?
Evet. Geçenlere rağmen.
Abi fiyatları nasıl bulduk?
Fiyatlar pahalı.
Bu hafta ucuz diyorlar abi.
Yok, pahalı pahalı.
Niye pahalı abi? Alabiliyor mu? Mesela vatandaş ihtiyacı olan her şeyi bugün alabilir mi bu pazardan?
Ya Allah'a şükürler olsun, yine de alıyorum ben ya.
Alamayan var mıdır?
Ya vardır tabii. Ama buna da şükür.
Şükrediyoruz. Peki teşekkür. Ablacığım bakabildik mi fiyatlara?
Baktık baktık.
Nasıl?
El yakıyor.
Sizce?
Ne için?
Bu sizin fikirlerinizi merak ediyorum.
Ne için?
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pahalı. Başka ne olacak ki?
Pahalı mı? Bu hafta ucuz diyorlar efendim.
Devam etsinler oy vermeye. Ucuz mu diyorlar? Onu diyen herhalde AKP'nin devamlı şey.
Pahalılığın size sebebi ne? Pahalılığın sebebi nedir sizce?
Sebebini 27 aydır faiz indirimiyle ülkeyi bu hale sokanlara soracaksınız. Bana değil.
Ama Erdoğan dedi ki 31 Mart'ta oy verin düzelteceğim söz dedi abi.
Ekonomist yok. Hiçbir şey düzeltmez. İnanmayın. Hadi görüşmek üzere.